İstanbul Şeyhli Pir Sultan Abdal Kültür ve Cemevi'ndeyiz. Kültür, sanat ve inanç etkinliği var. Ben edebiyat öğretmeni ve Şıkamete'de ocağı evladı Mustafa Bor Boryayın olarak bugün buradayım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Evet, saygıdeğer Can Ali Balkız abimiz hem yazar hem kamil insan. Dün programınızı izledik, söyleşinizi dinledik. Teşekkür ediyoruz canlarımız adına. Bugün de bir yazın insanı olarak galiba kitaplarınızı burada sergilemişsiniz. Dün ve bugünü bir değerlendirirsek bir ekin insanı gözüyle ne söyleriz?
Ya bir kere Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Pendik şubemizi yürekten kutluyorum. Çok güzel bir zamanda içeri dop dolu, Aleviliğin bütün sorunlarının tartışıldığı, görüşüldüğü, konuşulduğu bir program hazırlamışlar. Yazarlar var, gazeteciler var, şairler var, araştırmacılar var, müzisyenler var, aktivistler var. Böyle bir mekanda dolu dolu üyelerimiz, üye olmayanlarımızla birlikte dün başlayan, bugün devam etmekte olan, daha 2 gün daha devam edecek olan bu etkinlikleri son derece önemsiyorum. Alevilerin kendilerine gelmeleri açısından, kimi unuttukları özelliklerini hatırlamaları açısından devletin ve AKP'nin hele de şu sıralar Alevilere yönelik kurdukları tuzakları boşa çıkartmak açısından bilinçlendiğimiz, tecrübelerimizi birbirimize aktardığımız bir evrede olmamız nedeniyle de ayrıca çok yararlı ve kutlu ve mutlu buluyorum. Teşekkür ederim.
Zaten bugün de o asimilasyon konusu hocamlar tarafından güzel işlendi.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün aramızda, yarın ve yine bu 4 gün boyunca da birlikte olacağız. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun.